Seyirci Ekranı kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tayfun.
Merhabalar arkadaşlar, ben de Orçun, hoş geldiniz.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu kanalda şu aralar Survivor'ı yorumluyoruz.
Evet, Survivor yani zaten <laughs> başka yayınlanan bir şey olmadığı için mecburen Survivor'ı yorumlayacağız.
Evet.
Bugün olan olaylarda gerçekten gönülleri tebrik ediyorum.
Dokunmazlık oyunu vardı bugün.
Dokunulmazlık oyunu aynen aldılar. Ödül yoktu ama işte ünlülerin tek farkı oldu. Ödül de almış oldular ama şey ödül aldılar.
Ama pasta yediler zaten yani.
Pasta. Aynen oradan telafi etmiş oldular.
Instagram'dan dolayı pasta yediler.
Aynen oradan telafi edilmiş oldu. altı ikiden mi altı dörtten mi ne geri döndüler.
Evet.
dokuz altı yaptılar. Sonra on altı aldılar. Hani ünlülerin geçen sefer yaptığın tam tersini yaptılar aslında bir nevi de. Güzeldi yani oyun.
Peki Sercan sakatlanması hani bu geri dönüşün sebebi olmuş olabilir mi? Ne düşünüyorsun?
Olabilir. Bir Sercan'ın hani moral olarak bozuldu ünlüler. Ondan sonra e, bir de şey Berkan'ın üçte üç yapması çok etkili oldu. Hani Berkan gerçekten gönüllülere bayağı bir katkı sağlıyor. O yüzden de Acun'un bu değişikliği iyi oldu ama ben ünlülere biraz daha <laughs> yakın olduğum için bizim açımızdan pek iyi olmadı diyebilirim tabii ki.
Ben de gönüllere biraz yakınım. Ben halkın tarafındayım çünkü <laughs> oldum olası.
Aha, aynen.
Halkın adamıyım ben.
Yani halk adamı ben değil mi halk adamı? Bak yeni düştü jetonum.
<laughs>
<laughs> Oğlum biz de.
Ee, ünlülerin yanındayım dersen <laughs> öyle olur işte.
Ama ünlüler daha eğlenceliler. Daha böyle matrak oldukları için.
Ee, pa- parası var çünkü <laughs> adamların.
Neyse o da görüş. Görüş tabii ki farklı. Herkesin görüşü farklı olabiliyor. Sercan'a çok üzüldüm.
Burjuvaziye karşıyız var. <laughs>
Sercan'a üzülmüştük ama Sercan çok bir şey olmamış tabii ki de. İyi, sevindik ona.
Evet, olmamış.
Şey çok iyi ya. Fragman olayı.
Onun sonra geliriz. Biraz bugünkü olaylardan bahsedelim de.
Yani ona. Yani bir tutukluk oldu. Sercan olayı belki de morallerini bozdu değil mi videonun başında da? Yüksek ihtimalle de ondan. Yani bakalım hani şey yapmalılar. Son oyunlarda şu dikkatimi çekti. Son üç dört sayıda altın topa kimse gitmedi. Acaba uyarı mı aldılar altın altın topa gidilmemesi?
Olabilir çünkü çok yani yakındı, çok şeydi, atılması kolay falan diye.
Olabilir. Olabilir. Aynen.
Hani çok kolay sayı al- alındığı için. Çünkü hani sen şey dedin hani ünlüler ilk geldi niye hiç altın topa gitmedi muhabbeti yaptın da gönüller de ilk geldiğinde hiç gitmedi.
Aynen.
Hani biraz
Hayır, son geldiklerinde de gitmediler. Mesela son gelen de gitmedi. Yüksek ihtimalle
hayır ünlü bak ünlüler ilk gittiğinde sen diyorsun ya hani niye gitmiyorlar hani şey mi var bu <laughs> olaydı muhabbeti yaptın ya. Ben de diyorum ki
tabii siz bilmiyorsunuz onları. Ben biraz hani ünlülere şey mi geçiliyor? Hani tutmuyorlar mı ünlüleri falan diye söylüyorum Tayfun'a da o yüzden.
Ben de diyorum ki gönüller de ilk gidiyor. Onlar da altın topa gitmedi.
Neyse biraz şeyli davranıyor olabilirim.
<laughs> Tamam.
Yanlı davranıyor olabilirim.
Peki hani Yasin'le Barış'ın bugünkü konuşmasına da
Yasin'e Barış çok şaşırdım. Barış biraz da herhalde gitme korkusundan <laughs> şey oldu. Korku bastı o gitme şeyi. Hani belki de şey alıyorlar.
bence gideceğini zannetmiyorum da.
Hani E, matematik de yapmış olabilir. Son oylamada herhalde şeyde birinci çıkmadı S M S'ten, öyle bir mevzular oldu. S M S'te düşüş yaşadığını düşündü herhalde. Ondan dolayı da şey yaptı. Hani biraz daha böyle kaynaşayım insanlar. E, yapısı tabii ki de ailevi şey. Hani Barış'a da bir yönden üzülüyorum. Hani acıma değil, tabii sakın yanlış anlamayın. Ailevi durumlarından dolayı herhalde biraz içine kapanık büyümüş. Biraz bayağı içine kapanık büyümüş. Çok fazla şey olamıyor. Sosyalleşemiyor yüksek ihtimalle. Onun şeyini de çekiyor.
Evet.
Yavaş yavaş olacak herhalde ama
Onu ilk başta geldiği takımlarda söylese aslında hani benim yapım böyle dese.
aynen. İfade etmesi lazımdı kendisine.
Aynen.
Yani öyleyse de.
Benim yapım böyle işte şöyleyken şöyle dese daha hani insanlar belki daha farklı davran hani derlerdi tamam hadi o, onun da yapısı öyle.
Aynen. Daha iyi olurdu. İfade ederdi.
Belki derler miydi bilmiyorum ama çünkü bazı insanlar şey düşünüyor hani bir gövdedeki baş olmaz yap mevzusuna gidiyorlar.
Yani bu hal aynen. Aynen. Bu haliyle bile çok benimsedi. Hani bu fanları oluştu Barış'ın. Yani onun normal bir iletişim kursaydı daha da fazla artardı bence. Cemalcan kadar olurdu diye düşünüyorum.
Peki fragmandan biraz konuşalım.
Fragman.
Hazır barışmış derken <laughs> Yasin'le barış.
Aynen. Hah. Tam barıştı dedik. Aynen öyle. Yumruk yumruğa girişiyorlar. Yüksek ihtimalle şey olmayacak. Birbirlerine girecekler. Zaten yumruk olayı olmuş olsa birinden birisi diskalifiye olur. Ya da belki ikisi de diskalifiye olur. Oluyor.
Bence Yasin diskalifiye olacak gibi duruyor.
Yok.
Çünkü Barış hani Barış Barış'ta şey var.
Bence kimse Acun onu göze alamaz ya.
Hani şey hayır şey muhabbeti var hani kışkırtma değil.
Kışkırtıyor.
Şey muhabbeti var. Acun hep şunu diyor. Hani bunu tekrarlar mısınız? Bir olay olduğunda şey yapar mısınız muhabbetine giriyor ya.
Aynen aynen.
Hani Barış onu yapmaz. Ama Yasin sinirlerine hakim olan bir insan değil yani.
Bakalım yaşayıp göreceğiz. Hani ben benim düşüncemde
Ama şey yaptıysa tabii lafımı kesiyorum da. Barış'ı hani illaki öyle böyle göndermeye niyetlendiyse Acun hani bunu biraz
süsleyip bahane olabilir.
hani bu olayı belki sergilem hani önceden senaryolaştırmış olabilirler.
Zannetmiyorum ya. Şu an çok iyi reyting alıyor şey program. O yüzden de o yani şey yarışmacı göndermeye sıcak bakacağını düşünmüyorum Acun. Bizi heyecanlandırmak için oraları kesip kesip koymuşlar yüksek ihtimalle. Birbirlerine vurmayacaklar. Vuracaklarını düşünmüyorum. Hani zaten yarın yaşayıp öğreneceğiz. Videoda yavaştan toplayalım.
Aynı toplayalım.
Ben son sözümü söyleyeyim. Tayfun <laughs> kardeşim genelde bağlıyor zaten. Arkadaşlar dediğim gibi her zaman burası sizin ekranınız. Burada genelde Survivor'ı yorumluyoruz bu aralar. İleriki dönemlerde başka şeyler de tabii ki de yapacağız. Alta yoruma ne duymak istiyorsanız, yani savunduğunuz takım olur ya da işte savunduğunuz kişi olur. Onlarla ilgili de yorum atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bye.